Değerli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım, öncelikle sizleri, sizlerin aracılığınızla da tüm Erzurumlu hemşehrilerimizi şahsımız adına, tüm heyetimiz adına saygıyla selamlamak isteriz. Bugün Erzurum'dayız. Bir gecikmiş ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Adım adım Anadolu'nun her noktasında millete hizmet davasının bayraktarlığını yapan insanlarımızla, mücadele arkadaşlarımızla buluşmaya gayret ediyoruz. Bugün de durağımız Erzurum. Bugün hem İl teşkilatımızda arkadaşlarımızla bir araya geldik, değerlendirmeler yaptık. Şimdi de vesileyle siz değerli basın mensuplarıyla kısa değerlendirmelerimizi paylaşıp akabinde de sizlerin sorularına cevap vermek isteriz. Tarihi bir seçim kavşağına doğru yaklaşıyoruz. Deyim yerindeyse Türk demokrasisinin belki de en zor sınavıyla karşı karşıyayız. Demokrasinin pek çok tarifi vardır ama en etkin tariflerinden birisi kavgasız, dövüşsüz iktidarın el değiştirebilmesi. 14 Mayıs 1950 iktidar değişiminden bugüne çok partili hayatı fiilen resmen geçtiğimiz andan itibaren darbelere, ara dönemlere rağmen Türkiye, Türk demokrasisinin bu özelliğini her daim korumuş ve bugünlere getirmiştir. Bugün de Türk demokrasisinin en önemli kazanımı, sermayesi kavgasız, dövüşsüz iktidarı değiştirebilme kabiliyetidir. Uzun dönemli iktidarları değiştirmenin zorluğunun farkındayız. Adeta bugün bir parti devletine dönüşmüş, oturdukları koltukların zamanla mülkiyetlere haline geldiği, ölmemek üzere dünyaya geldik, gitmemek üzere iktidar olduk anlayışı içerisinde bugünkü iktidar sahiplerinin demokrasimizin tabii gelişim çizgisi içerisinde keyfiliğin sınırlandığı, demokratik hukuk devletinin kuvvetler ayrılığı prensibiyle beraber daha da kalıcı hale geldiği bir süreç yerine adeta tarihi geriye doğru akıtırcasına bir teşebbüsle Türkiye'nin demokrasi ve hukuk ihtiyacından farklı bir istikamette bir kişinin özelinde bir mühendislik yapıldı. Bunun adına da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denildi. Sınırsız yetki, sıfır denetim mantığı içerisinde adeta Türk milletine, Allah'ın yüce Türk milletine bahşettiği, yönetmekle görevlendirdiği biri var. Buna tabi olalım. O da ne biliyorsa okusun mantığı içerisinde bir propagandaya da muhatap olduk. Açık yüreklilikle sizlerin huzurunda Erzurum'da ifade etmek isterim ki Türk milleti Sayın Erdoğan'ın şahsında Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kendisinden önceki hükümetlerin toplamından daha fazla bir bütçe imkanı vermiştir. 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak bir zaman vermiştir. Yetki istemiş, yetki vermiştir. Güç istemiş, güç vermiştir. Zaman zaman vesayetle mücadele ediyoruz diyerek, anayasa değiştireceğiz diyerek vatandaşımızdan destek istemişlerdir. Onu da vermiştir. Tüm bunlar yetmemiş.
Dilimizden dökülenler kanun haline gelsin diyerek bugün siyaset literatüründe uluslararası kabulü olmayan, yerli ve milli diye pazarlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi modeliyle dillerinden dökülenlerin kanun olabileceği bir düzenlemeyi şaibeli de olsa geçmesine imkan vermiştir. Ama bugün geldiğimiz noktada bu keyfi rejimin ürettiği maliyetleri 85 milyon olarak bir tarafta kutlu bir azınlık ama öbür tarafta bu maliyetleri karşılayan milyonlarca insanımız maalesef yoksulluğa mahkum edilmiştir. Alın terinin karşılığını alamaz hale getirilmiştir. Adeta bir Meksika sınırı gibi sınır çizilmiş. Sınırın iktidar tarafında kalanların her tür hakka sahip olduğu, her tür imtiyaza sahip olduğu bir Türkiye, karşısında olanların da lütfedildiği kadar bir hakka razı olacağı bir Türkiye kurumsal hale getirilmeye çalışılmıştır. Bugün açık yüreklilikle ifade etmek isterim ki, dün 9 Aralık dünyada yolsuzlukla mücadele günüdür. 2013 yılından bugüne geldiğimizde Türkiye Dünya Yolsuzluk Algısı Endeksinde 43 sıra geriye düşmüştür. Tarihimizde olmadığı kadar yolsuzlukların yukarıdan aşağıya bir kravatlı soygunla sistematik bir şekilde kamu kaynaklarının yağmalanması noktasında Türkiye'de bir fiili düzen ortaya çıkartılmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi bir parti olma hüviyetinden çıkmış, adeta bir kişinin fan club'ına dönüşerek kamu kaynaklarının organize bir şekilde nasıl yağmalarız noktasında bir örgütlenmeye tekabül eder hale gelmiştir. O açıdan itirazımız milletimiz adınadır. Bugün hırsızlığın sadece bir kişinin malını gasp etmek olmadığını biliyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu, adına Türkiye İllüzyon Kurumu dediğimiz iktidarın ihtiyaçlarına göre enflasyonu düşürmek için hesaplama yöntemlerini her ay değiştirerek iktidarın ihtiyaçlarına cevap vermiştir. Ama milletimizin, milyonlarca dar gelirli vatandaşımızın, emeklilerimizin, memurlarımızın, işçilerimizin velhasıl o milyonlarca vatandaşımızın sofrasından ekmeği çalınmış, bütçesinden geliri çalınmıştır. Hizmet kervanı içerisinde hizmet etmiş büyüklerimizle buluşmak, o bayrağı alan değerli mücadele arkadaşlarımızla beraber önümüzdeki seçimlerde Demokrat Parti olarak da yeniden millet önünde milletin hayra anahtar olacak eli olmak istiyoruz. Milletin şerre kilit olacak eli olmak istiyoruz. Bu vesileyle tekrar sizlerin aracılığıyla tüm Erzurumlu hemşehrilerimizi, dadaşları canı yürekten selamlıyoruz, saygılarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz.